Herkese merhabalar. Kıymetli İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olur, beğenir ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim sevgili arkadaşlar. Bugün çok harika bir karışım yapacağız. Soğan ve zeytinyağından e, kaş çıkarmaya yardımcı harika bir kür ve karışım elde edeceğiz sevgili arkadaşlar. Bunun için evimizde bulunan iki tane malzeme, temel malzemeler bizim işimizi fazlasıyla görecektir. Birçok kozmetik devlerinin de bununla ilgili zaten oldukça geliştirdiği ürünler var ama biz onları daha iyi, daha büyük paralar ödememek için biz kendi evimizde kendimizin yapabileceği çok harika ürünlerle, basit ürünlerle kaş ve kirpiklerimizi tekrardan inşallah onaracağız. Özellikle ön taraflarda saç dökülmesine veya saçlarınızın daha da zayıflayıp incelmesini, yani incelme durumlarında da kullanabilirsiniz aynı kürü. O yüzden biraz zaten soğanlar büyük boy tercih ettim. E, mutlaka bunu saç diplerinize yedirerek de kullanabilirsiniz. E, şu hazırlayacağımız malzemeyi de, kürü de böyle pamuklu çubukla veya e, rimel kutusu bittiğinde onu atmayın. İçini iyice temizlediğinizden emin olduktan sonra yine böyle bir kürlerinizi, yani yağlarınızı içine koyup kaş ve kirpiklerinize yapabileceğiniz bütün bakımlarını bu şekilde yaparsınız. Hem e, derilere, yani kaş diplerine, saç diplerine masaj yapmış olursunuz bu malzemelerle, hem de e, daha da iyi nüfuz etmesini sağlar bu şekilde sürmek kaşlarımıza ve kirpiklerimize veya işte saç köklerimize. O yüzden ben hemen yavaş yavaş böyle e, karışımı hazırlamaya başlayalım. Şimdi öncelikle bir detay var. O detaya dikkat edelim. Ben soğuk sıkım zeytinyağı kullandım. Siz isterseniz bal kullanabilirsiniz, isterseniz Hindistan cevizi yağı kullanabilirsiniz, isterseniz de e, evinizde bulunan işte E vitamini olabilir. Zaten E vitamini biliyorsunuz saça ve saç derisine bakım yaptığı için daha gür, daha da bakımlı, hacimli e, saç veya kaşlar elde etmeniz için özellikle kullandığımız bir vitamin. O yüzden onu tercih edebilirsiniz. İsterseniz böyle doğal zeytinyağınız varsa o şekilde de e, bunları da kullanabilirsiniz. Bunlar da ayrı bir detay. Yani ben bunu kullandım diye illa kullanacağınız bir kural yok. Farklı yağlar da kullanabilirsiniz. Hemen ben e, soğan suyumu elde ettim. İsterseniz ince bir süzgeç yardımıyla da soğan suyunu çıkartabilirsiniz. İsterseniz tülbent yardımıyla da çıkartabilirsiniz. Pürüzsüz bir su elde etmeye e, ihtiyacımız var şu durumda. Soğan suyu bir tane soğandan elde ettim. Bakın böyle ben içine biraz daha, şunun içinde yağ vardı. Onu kullandım. Bakın kaç cc.
elli, seksen cc falan bayağı su çıkmış. Bakın böyle dümdüz sarı bir suyu var. Yani bu haşlama suyu değil arkadaşlar. Direkt kendi öz suyu. Yani içine normal sıvı, e, temiz su kullanmıyoruz. Tamamen kendi soğanın suyu rendeledikten sonra elde ettiğimiz. Bu da zeytinyağımız. Bunları iyice karıştıralım. İsterseniz benim gibi böyle son daha büyük boy kullandıysanız onu daha sonraki günler için ağzı kapaklı küçük bir kavanoz ayarlayabilirsiniz. Onu buzdolabında mutlaka saklayın. Dışarıda bırakmayın. Şimdi ben kulak çubuk kullanacağım. Yani pamuklu çubuk kullanacağım. Bu karışımı sivilce üzerine, yani akne üzerine de kullanabilirsiniz. Ama e, saç derisi, kaş kökleri, e, cılızlaşan, dökülen kaşlar için mesela fazlasıyla almadan kaynaklı kaşlarda küsme olayı var. O yüzden ona da dikkat edin. O bölgeye biraz daha yoğun kullanırsanız eğer kaşlarınız düzenli kullanımdan sonra o küs kaşlarınız da çıkacaktır. Tekrardan dövme yaptırma işlemi kesinlikle gerek duymayacaksınız. Kirpiklerinize de eğer ki pamuklu çubukla biraz zorlanabilirseniz, biraz önce de söylediğim gibi rimelin kutusu bittiğinde, eğer ki rimeliniz bittiğinde o kutuyu atmayın. Ee, onu zaten kendi fırçalı ucu var. Onunla bu işlemi yapabilirsiniz. Eğer ki akşam yapmak biraz meşakkatli gelebilirse size, daha erken saatlerde yapıp, yani günün diğer saatlerinde yapıp, içinde zaten yağ var, çok fazla akıcı değil. Yağ da tutuyor bu soğan suyunu. E, bu şekilde biraz bekletebilirsiniz. Zaten daha pırıl pırıl bir kaşlar, kirpikler, saçlar elde edebilirsiniz. Bu suyu kullandıktan sonra hem saçlarınızın uzamasına yardımcı oluyor, hem daha çok dökülen saçlarınızın yeniden çıkmasına, daha sağlıklı bir şekilde çıkmasına yardımcı oluyor bu kür. Hem de dediğim gibi kaşlarınızdaki, kirpiklerinizdeki dökülenlerin tekrar, yani kaş ve kirpik bunlar kesinlikle fark etmiyor. Bu şekilde yani her şekilde kullanabilirsiniz ve aknelerin üzerine de kullanabilirsiniz bunları.
E, bunda da hiçbir problem yok. Korkmadan, çekinmeden onu da kullanabilirsiniz. E, işleminiz bittikten sonra ılık suyla temizleyin. Pamuk yardımıyla temizleyin kaşlarınızı, kirpiklerinizi. Daha sonradan evinizde vazelin varsa veya gül suyunuz varsa gül suyuyla ilk önce e, yıkayın. Daha sonra kurulayın. Kuruladıktan sonra pamuk yardımıyla gül suyuyla temizleyip biraz daha farklı kokmasını, zaten koku geçecek ama yine de bakım için e, tonik gibi onu kullanabilirsiniz. E, saçlarınıza da aynı şekilde saç diplerine. Hemen toparlarsak, e, evinizde vazelin varsa yani ki vazelin kaşlarınızda böyle dağılma, e, işte böyle farklı farklı düşüklük varsa eğer ki onu da tamamen ortadan kaldırmak için vazelin üzerine, bu karışım üzerine işleminiz, maskeniz bittikten sonra vazelin sürüp e, isterseniz yine rimel tara, tarı ile ya da e, göz kalemi şeyleri vardır ya, bu kaş kirpik kalemleri vardır. Onun ucuna fırçalar olur. Onların yardımıyla kaşlarınızı dümdüz tarayın. E, şekil verin. O şekilde bırakın. Ne şekilde taradıysanız kaşlarınız o şekilde kalır ve belli bir süreden sonra kaşlarınız alışacaktır. Hem de bu kür sayesinde kaşlarınız daha dolgun bir hale geleceği için kaşların e, küsen kaşlarınız tekrardan çıkacağı için e, hem de bu vazelin yardımıyla kaşlarınız daha iyi şekil alacak. Hem de çıkan yeni kaşlarınızla birlikte e, düşme olayı tamamen ortadan kalkacaktır. Mutlaka ve mutlaka sekiz hafta bu karışımı bu şekilde denemenizde fayda var sevgili arkadaşlar, sevgili hanımlar. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki sefere daha farklı içeriklerle, daha farklı kürlerle karşınızda olacağım inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Şimdi dün cilt bakımımızı yaptık. Bugün kaş ve kirpik bakımımızı, saç bakımımızı yaptık. Yarın da daha farklı toniklerle inşallah karşınızda olacağız. Herkese sağlıklı ve güzel günler.